Merhabalar, bugün sizlerle birlikte kahve falı nasıl bakılır ikinci bölümde karşınızdayız. Evet, şimdi bu gördüğünüz baloncuk şeklinde ağaca benzeyen kökleşmiş bir iş var ama bu işin üstünde noktalar olduğu için, göz göz olduğu için bu işinizin üzerinde bir engel var, göz var, engelleniyorsunuz demektir. Şimdiki gördüğümüz şekil ise biraz içimizin oyulduğu, biraz sıkıntı yaptığımız bir durum için kullanılır. Ee, bu gördüğümüz şekilde kahve ortadan ikiye ayrılmış. Ortadan e, beyaz bir çizgi var. Bu içinizin bir tarafa sıkıntınızı attığınızın, e, bir tarafa ise düşüncelerinizi sembolize edebilir ya da e, bir yol oluşmuş olduğunu sembolize edebilir. E, aynı zamanda e, tamamen içinizdeki sıkıntıyı atacağınızı ve ay doğacağını da sembolize edebilir. Burada hayvan şekillerine benzeyen hayvan şekillerini benzetmeniz gerekiyor. Özellikle bakan kişinin buradaki şekile göre yorum yapmak gerekir.
Buradaki şekil aynı zamanda M harfine de benziyor. Murada erebileceğini de sembolize edebilir. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Buradaki ise gördüğünüz bir insan da olabilir, yardım edecek insan da olabilir, hayatındaki insan da olabilir. Ya da hayatında biri yoksa hayatına girecek olan insanı da sembolize edebilir. Bakın aşağıda ay doğacak, ay kısmı geliyor. Şu kısım ay doğacağını bize gösteriyor. Ya da o şekilde yorumlayabilirsiniz.
E, falda e, bir tane kadın var. Elinde bebeği tutuyor. Bunu biliyorum. Bu kadın bebek istiyor. E, belki olur. Burada gördüğüm ve kocaman da bir hemen yanında kalpten istediği bir şey yani bu. E, zaten istediğini söylemiştik. Ve yanında hemen kalp görüyorsunuz. Falda bunları rahat bir şekilde
Hemen diğer tarafında bu şimdi gördüğünüz kısmı ise bir e, yılan. Yılanı düşman olarak ya da zorlayıcı koşul olarak değerlendirebiliriz falda. Ama burada gördüğünüz gibi aynı zamanda biraz sıkıntıyı da sembolize edebilir.
Buradaki sembol C'ye ve meleğe benziyor. Fil uğurlu bir iş olacağını sembolize eder. Köpek sadık dostunuzdan bir destek alacağınıza sembolize eder. Kedi nankör zannettiğiniz bir insandan hiç ummadığınız bir yardım alacağınızı sembolize eder. Buradaki şey, e, yılanı ise düşman zannederler. Ama bu bakışa göre değişir. E, bazen düşmanı sembolize eder. Etrafındakilere de bir bakalım. E, bazen ise parayı da sembolize ediyor bu yılan. Burada da melek ve çocuğa benziyor. Gözlere bakın. Burada çok fazla göz var. Burada yurt dışı sembolize edebiliyor. Yurt dışından gelecek ya da siz gideceksiniz. Biraz sıkıntılar. Aynı zamanda içinde kuruntusu var. En alttaki kuruntu e, deniz atı şeklinde burada vereceksin ama boşuna kuruntu yaptığını sembolize etmekte. Burada bakın bir insan var, bir kadın da olabilir, bir e, şey de olabilir. Burada kalbe benzeyen bir şey var. Kalpten isteyeceğiniz bir şey de. Bakın buradaki diğeri de yol ve aydınlıklı bir yol. Ve burada bayağı devlet dairesiyle ilgili yollar da bulunmakta. Bakın bunlar yolları sembolize ediyor. Burada e, aklının çok fazla karıştığı, çok fazla düşünce yaptığını sembolize etmekte. Burada Z harfi, T harfi ne ya da iki de olabilir buradaki sembol. Aynı şekilde burada düşünceleri görüyoruz farklı bir şekilde. Bakın üst tarafta çok güzel bir kuğu, çok güzel bir şey olacağını sembolize etmekte. Bakın burada bir insan var. Beklediği bir insan da olabilir. Konuşma, onunla konuşacağını sembolize edebilir. Bakın yine düşünceler, sıkıntılar.
Bakın aydınlık gelecek ama biraz daha zamanı var. Bunu sembolize ediyor. Bakın burada bir kısmet var. Burada balığa benzeyen bir şey var. Bakın ayakkabı bir yola gidecek anlamında. Bakın yine yollar var. Bir insan oturmuş dua ediyor. Burada bir ayıya benzeyen bir güçlü kuvvetli bir iş e, sembolize edebilir.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.